Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu dut ağacını çok evveliyatında burada küçükken tohumları dökülmüş dudun. Çıkmıştı yani, böyle sıra aralığında çıkmış. Çok ters bir yerde çıkmış. Bayağı bir büyüdüler. Biz de bunları bugün buradan alıp evimizin orada güzel bir yerde ekmeyi düşünüyoruz. Dut ağacı nasıl sökülür, nasıl ekilir? Beraber göreceğiz. Kolay gelsin. Evet, solucan işiyle uğraşanlar. Solucan istiyorsanız şu an toprakta bayağı bir mevcut. Toplayabilirsiniz. Tekrardan toprağa atıyoruz bulduğumuz solucanları. Bunlar bizim veli nimetlerimiz. İkinci ağacımızı da kopardık. Yeterince kök yapısına sahip. Evet. İşte böyle. Koparttık. 3 tane dut ağacı. Şimdilik bunların budamasına geçiyoruz. Ondan sonra ekeceğiz. Dünen köyden almış olduğum dut ağaçlarının kısmi olarak budamasını yaptım. Yetiştiremediğim için ekimini bugün yapıyorum. Beraber yapacağız inşallah. Çukurumuz bu şekilde. Bayağı bir derin yani. Bak hemen dizime kadar geliyor. Çok önemli. Mustafa öteye git oğlum. Suyu biraz fazla geldi. Su dışarı çıkıyor. Toprak zengin zaten. Bu işlem de bu şekilde takım hizasında olan ağacımız 3 takımın birleştiği yerde. Bir de bu şekilde tamamıyla 3 takımın kesişim noktası. Diğer ağaçta görüşürüz inşallah. Çukur yeterince iyi bence.
Neden? Tam su getireceğiz değil mi baba?
Evet. Bu ağacımız da tamam. Sonra bu araya ekmeye çalışacağız. İki tane daha.